Merhaba. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz sizlerle. Bildiğiniz her zaman gibi sohbetimizi temel kitap üzerine yapacağız. Teknik detayları yine bu kitap içinde bulunuyor. Edinirsiniz. Site yönetim kurullarına, devlet kurullarına, site bütçesinden de edinebilirsiniz. Piyasadaki tek mevzuat dahil İngilizce, Türkçe, Rusça, kat mülkiyet kanunu içeren ve 100 soruda site yönetimine ilgili her türlü cevaba ulaşabileceğiniz bir kitap. Bugünkü konumuz sitelerde yönetici, yönetim kurulu. Bilinenin aksine çok önemli şey söylüyorum. Siteleri yönetici ve yönetim kurulları yönetmez. Siteleri kat malikleri kurulunun kararları yönetir. Yönetici iş takibi yapar. Yönetici vekildir. Bu hata çok yapılıyor. Yönetici, yönetim kurulu icra makamıdır, karar makamı değildir. Yönetim kurulu defteri yoktur. Kat malikleri kurulu defteri vardır. Yönetim planında bazı maddeler bulunabilir. Bunlar kanuna aykırıysa butlandır. Bunlar mahkeme falan verilmez, zaten geçersizdir. Bugün tapuya site yönetimi kurulurken bir yönetim planı verilmesi mecburdur. Kat mülkiyet kanunu madde 12. Bak kat ittifakında verdiniz. Tapu müdürü alıp da bunu tek tek incelemez. Başar kaşesine kat mülkiyet kanunu aykırı olan maddeleri geçersiz olmak üzere teslim aldım. Bunu yapmasına da gerek yok. Zaten kat kanun var. Ana gayrimenkuller der o. Bir siteler diyelim. Siteler kat mülkiyet kanununa muhalif olmayan kat malikleri kurulu kararlarına göre yönetilir. Site yönetim planı da kat malikler kurulunun ilk ve oy birliğiyle aldığı bir karardır. Yani yönetim planı ne olduğunu söylemiş olalım bu arada. Yani yönetim planı o arsanın kat ittifakını kurmak iradesi de ortaya koyup tapuya giden biz burada bir bina yapmak istiyoruz diyen özel veya tüzel kişilerin aldığı bir oy birliği kararıdır. Site yönetim planı. O da bir karardır. Çünkü siteler kat mülkiyet kanunu madde 27 kat maliklerinin kat mülkiyet kanununa, tabii ki diğer kanunlara da muhalif olmayan kararlarına göre yönetilir. Bu kadar basit. Siteleri yönetici yönetmez. Yönetici vekildir.
Yönetici vekildir. Yönetim kurulu da vekildir. Bazı yerler kurul olur, bazı yerler vesaire olur. Ya bildiğiniz öyle bilinen şeyler lütfen unutalım. Unutmazsanız ne olur? Yarın mahkemeye gittiğiniz zaman <clears throat> avukatlar da şok olur, siz de şok olursunuz. Çünkü yanlış hesap Bağdat'tan dönüyor. Hadi kürsü hakiminden dönmedi. Ama Yargıtay 18 daireden döner. Yazık, sitemizi zorlamayalım. Siteleri kim yönetir? Siteleri aslında benim deyimimdir. Siteleri mevzuatlar yönetir. Kişiler ancak ve sadece sitelere hizmet ederler. Zor iştir yöneticilik. Yöneticilik zor iştir. Çünkü siteler çok sahipsizdir. Kimse toplantıya gelmez. Toplantılara gelmez. Kararları çok az kişiyle alırsınız. Yeter sayısı yoktur vesaire. Yarın kalkar bir tanesi hakimin müdahalesini ister. Siteler çok sahipsizdir ama hamisiz değildir. Bizim hamimiz kim? <clears throat> Bizim hamimiz sulh hakimidir. Sulh hakimine gider bir tane malik başvurur. Toplantıya katılmışsa bir ay içinde, toplantıya katılmamışsa 6 ay içinde, en azından butlan bir karar alınmışsa, geçersiz kanunlara muhalif bir karar alınmışsa her zaman gider o kararı da iptal ettirir. Ondan sonra site kaosa sürüklenir. Çok böyle site vardır. Yani böyle dipsiz kuyudur. Aidat ödersiniz, gider ödersiniz, demirbaş ödersiniz, ödersiniz, ödersiniz. Artık bakarsınız, dersiniz ki mahkemeye gideceğim. Mahkemeye gidersiniz, gene ödersiniz. Niye? Toplantıya gitmemişsinizdir. Kurul bir karar almıştır. İşler yürüyecek. Yani şey değil. Çünkü bazı maddeler vardır, bazı işler vardır. Kat maliklerin oy birliğini gerektirir. Bazıları vardır 5'te 4 çoğunluğunu gerektirir. Bazıları vardır oyların 5'te 4'ünü gerektirir. Bunlar da ayrı şeyler. Ama bazıları vardır katılanların hangisi birinci toplantı açılamadı, yapılamadı. İkinci toplantıda katılanların çoğunluğu alınır. Bundan bir tanesi de gider avansı. Yönetici dışarıdan veya içeriden birisi olabilir. Kat malik olabilir, kiracı olabilir. Yani bunu aday olabilir demek istiyorum. Seçildiği zaman da yönetici olur. Yani 194 tane Birleşmiş Milletler'e üye olmuş. Siyasi yapısından dolayı işte para basıyor, bayrağı var vesaire devletten herhangi bir pasaport taşıyan kişiyi aday olabilir. Adaylığın ve kat malikleri de bunu seçerse o olur, yönetici olur. Sabıkası olan adamın sabıkası var. Ne üzerine olsun sabıkası? Yolsuzluk üzerine olsun. Hatta 150 ülkede olsun. Bizim ülkede olsun. 5 tane olsun, 6 tane olsun. Bu kişi yönetici aday olabilir mi? Aday olabilir. Seçilirse de yönetici olur. Bu kadar basit.
Ama şunu söyleyeyim, siteleri kat malikleri kurulunun kararı yönetir. Bak, kat malikleri kurulu da demiyorum, daha ileri gidiyorum. Kat malikleri kurulunun kararı yönetir. Yöneticiler yönetmez. Gene söylüyorum, yöneticiler vekildir, iş takibi yapar. Çok basittir bu. Ama yönetici maksadı aşarsa, kimi hobi olarak görüyor, kimi title olarak görüyor. Ne yapıyor? Şuraya şunu yapacağım, buraya bunu yapacağım. İşte vaatte bulunan yönetici var. Size de vaat olmaz. Tabii ben tekniğine girmiyorum. Tekniği burada ama söylediklerimin arkası dolu. Kitapta dolu. Gene söylüyorum. Yönetici vekildir. Sitelerde karar merci kat malikleri kuruludur. Kat malikleri kurulu yönetim planı yaparken bu yetkisini temsilciler kuruluna verebilir. Niye? 4000 bağımsız bölüm var. 160 tane bina var. Ne yapmıştır? Her bir temsilci koymuştur. 160 kişi gelmiştir. 4 tane binaya bir temsilci koymuştur. 50 kişiyle. Bu ne yapıyor? Çünkü bu da bir kat malikleri kurulu karardır. Ne? Yönetim planı. Yönetim planında demiş ki arkadaş biz hepimiz bir araya gelemeyiz. O zaman ne yapalım? Önce kenarımızda temsilci seçelim. Bu temsilci arkadaş da gitsin. Ne olsun? Yönetimi ve denetimi kursun ve denetlesin. Yeri gelmişken site yönetimlerini mali müşavirler denetleyemez. Yok. Site yönetimlerini denetçi denetleyemez. Denetçiler kat malik olmak zorunda. Denetçi ne yapar? Rapor çıkarır. Denetimden kim sorumlu? Kat mülkiyet kanunu madde 41 çok net. Kat malikleri kurulu sorumlu. Kat malikleri kurulu da denetim, gene söylüyorum, denetim öyle mali bir denetim değildir. Mali, idari, sosyal, hukuki. Hukuki olarak denetler. Yani ne diyor orada kanunda? Tutumunu denetler diyor. Yani biz de yapıyoruz bu işi. Bunu yaparken ne yapıyoruz? Dörtlü bir kaşemiz var. Alınan herhangi bir karar. Önce o. Oradan başlamak lazım. Temsilciler kurulunda aldığı kararlar. Kat mülkiyet kanuna uygun mu? Muhalif mi değil mi? Yönetim planına uygun mu? Bu. Geldik yönetime. Yönetim bir icraat yapmış, bir fatura kestirmiş vesaire. Bir. Kat mülkiyet kanununda bunun yeri var mı? Çünkü resen işler vardır. Kat mülkiyet kurulu karar almasa da buranın güvenliği sağlanacak, temizliği sağlanacak, teknik bakımı sağlanacak. Bunlar talimatsız işlerdir. Yönetim planına uygun mu? Kat malikleri kurulu kararı var mı? Bu üçü yoksa o fatura geçersizdir. Ben çok net konuşuyorum ama teknik bilgiler de bu kitabın içinde. Yani kitabımızı herkes biliyor. Bu kitabı edinmenizi istiyorum. Ticaret yapmıyorum burada. Bu kitap artık girsin sitelerimize ki Bu kitaplar da girsin. Bu kitabın fotokopisi bu kadar. Yani fotokopiyle gidip fotokopi yapsanız veya bir internet sitesinden, bizim de internet sitemizden indirip de kağıda dökseniz aynı maliyet. Aynı maliyet. Onun için benim sizlerden ricam sitelerin yöneticinin yönetmediğini, yöneticinin takipçi olduğunu bilin. Yoksa ileride ne oluyor? Mahkeme öyle kararlar veriyor ki eski haline getirilmesi. Evet, yönetim kurul, bir malik diyor ki bu kurul kararı yok. Yönetici sen neye göre yaptın? Bu hale göre. Eski haline getir. Parayı kim karşılayacak? Sen karşılayacaksın. Çünkü sen usulsüzlük yapmış oluyorsun. Usulsüzlük, yolsuzluk değil. Yolsuzluk başka, usulsüzlük başka. Bunu da başka bir dersimizde konuşacağız. Teşekkür ediyorum.